Selamünaleyküm. <laughs> Dışarıda da olduğumuza göre ne yapıyoruz?
Keratin.
İşimiz yok gibi geldik dedik keratin yapak saçımıza. Bura biraz yanıyor kardeşim ama. E şimdi bunu yaptırınca saçım dümdüz mü olacak? Rapunzel gibi mi olacağım ben? Peki kafamın bu kadar yanacağını bana niye önceden söylemedin kardeşim?
Vazgeçebilirsin diye söylemedim ya.
<laughs> Canım çok yanıyor. İnşallah. <laughs> İnşallah hep böyle kalmaz saçım. Vallahi çok yanıyor. Bura Kur'an çarpsın canım çok yanıyor.
Sen sünnet olmadın mı ya?
Sünnetle bunun ne alakası var lan?
Aynı şey.
Oğlum onlar benim saçımdan mı çıkıyor lan?
Ne kadar duman o kadar randıman.
Ya.
Bir 3 hafta falan böyle.
<laughs> Buğra benim saçım bu kadar uzun değildi normal. <laughs> Kimin saçı lan bu? Anam.
Benim de gözüm yandı.
Lan kafamın derisini söktü, sesim çıkmıyor lan.
Bir daha tarağı tutuyorum, sen korkuyorsun.
Acıyor çünkü Buğra. Çok rahat bir berber koltuğu bu. Bundan sonra hep bunda olalım, olur mu? Abi Acun abi ben Almanya'dan geldim, beatbox yapacağım. Bir de dersiniz ki erkekler bakımsız. Saçma sapan konuşuyorsunuz. Sizin Buğra gibi kuaförünüz olmadığı için bakımsızsınız siz. Değil mi Buğra?
Hiçbir erkek bakımsız değildir. Sadece Buğra'ya tıraş olmayan erkek vardır.
Saçlarım gerçekten böyle kalacaksa tazminat açarım buraya, haberin olsun.
Al lan.
Hani yakmazdı Buğra. Gözüme duman kaçtı. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum arkadaşlar, help me. <laughs> Çok acıyor. Bir asılıyorum, saçlar elime geliyor ya. İyi bari, eline sağlık.
Yeterince elektrik faturası geldi zaten. Keratin yüzünden çok fena çalıştı. Elektrik faturası kaç para geliyor sen biliyor musun?
Öyle mi konuşacağım ondan sonra? Güzel oldu lan. Tebrik ederim seni.
Güle güle kullan.
Altyapı kaliteli olduğu için bir şey yaptın mı gidiyor.
Canım yoksa bizim işçiliğimizle falan filan hiçbir alakası yok.
<laughs> Evet.
<laughs>